Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ve bugün sizlerle bir olaya tanık ve tanıklık edeceğiz. Bu dönemlerde koronavirüs nedeniyle dışarı çıkma yasakları oluyor. Ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Kahramanmaraş'ta virüs acayip yükseliyor. yedi illerde virüs yükselmeye başlamış. Ekmek almaya giderken, markete giderken, vesaire işe giderken, vesaire iletişim araçlarına binerken, telefonla görüşürken, ee, işte kullandığımız aletleri başkasına vermeye, vermeyelim. Verdiysek onu güzel bir silelim. Evlerimizi her zaman dezenfektan edelim. Evlerimizi güzel bir yıkayalım. Her yere toz kalmasın ve üşütmeyin. Dolaptan bir şey yemeyelim arkadaşlar. Salgın acayip kötü bir salgın. Salgına dikkat edelim. Maskeyi takalım. Bir mas- mesafeye uyalım. Polislere dikkat edelim. Para cezası yemeyelim. Bu aralar düğün, cenaze gibi şeyleri yapmayalım. Cenazeyi zaten Allah alıyor canı. İşte götürür, kim gelirse gelir. Ona karışamayız. Ama düğünleri erteleyelim. Mesela İtalya'ya gideceksin, İngiltere'ye gideceksiniz. Şey, engelleyin şeyleri. Mesela dolandırıcılık da var şu anlarda. Mesela haberlere bakıyorsanız adamın birinin parasını altı bin lirasını alıyorlar. Müge Anlı mesela. Bir kuyumcu, adamlar işte müşterilerin tüm altınları alıyor ve geri vermiyor. Arıyorlar altının sahipleri. İşte açmıyorlar telefonu. Maske, mesafe ve maskemizi dört saatte bir diyorlar ama iki saatte bir maske değiştirelim. Virüs maske taktığımız için maskenin ön tarafına geliyor. Ön tarafına geldiği için virüs nefesten de alabiliriz. İsterseniz virüs bizde de olabilir diyoruz. Üşütürseniz belki virüs sizde de olabilir. Anladınız mı? Yani bu tür şeyleri şey yapmayalım. Bir de kanalıma abone düşük. O yüzden onu yükseltmeye çalışalım arkadaşlar. İşte ben size buradan her gün bir gün her gün bir video gelecek. Saat ikide olur, üçte olur. ikide üçte kesin olur. Akşam saati Noel ayında yapmayı düşünüyorum.
İşte arkadaşlar böyle güzel, temiz, rahat. Bağa da gidelim. Bağa da gidelim. Ferah. Günde çocuklarımızı bir defa götürelim. altı yedi saat oynasınlar. Temiz hava alsınlar ağaçların. Sabah erkenden sabah namazında çocuklarınızı kaldıracaksınız. Beş buçukta. Arabanıza binip, kendi aile arabanız olacak. Kendi arabanıza binip oradan gideceksiniz. Orada bağınızda kebabını yap, mangalını yap, çocuklarınla oyna, çocuklarınla uğraş. Mesela toplu alanlara gitmeyelim. Halk otobüsleri, belediye otobüsleri, belediye, belediye önü, her yer. Çarşı acayip bir kalabalık olduğu için koronavirüs buluşa, bulaşabilir yani. Evden çıkmayalım. Kendinizi eve hapsedin. Sanki bir suçluymuş gibi durun, evinizde kalın. Biz de öyle yapıyoruz mesela. Evimizde suçlu gibi duruyoruz. Hiç kimseyi rahatsız etmiyoruz. Arada bir site dışına çıkarız. Ama o da arabamızla gideriz. Yani dışarı. Mesela bir markete gideceğiz. Bir kişi çıkar evden. İki kişi çıkmaz. Bakkala gidecek, iki kişi değil de bir kişi gitsin bakkala. İşte maskeyi iki saatte bir değiştirelim. Ellerimizi sabunla oyalayarak, yani ovalayarak yapalım. Ve tırnak araları, tırnaklarımızı kesiyoruz. Kulaklarımızı temizliyoruz. Ee, sonra şey yapıyoruz. Banyo yapıyoruz. Duş alıyoruz. Namazlarımızı kılıyoruz. Kur'an okuyoruz. Ders çalışıyoruz. Canlı derslere katılıyoruz. Her şeye katılıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.